Zikzak zıp zıp hopluyor, ormanları koruyor. Uba uba onun sesi, bu onun felsefesi.
Uba ma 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 marsupilami, uba ma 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 marsupilami.
Çalışır orman için, ailesi dostlarıyla, el ele hep birlikte. Uba uba katıl sen de bize.
Uba ma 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 marsupilami, uba ma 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 marsupilami.
<laughs> Tamam, onların yerini buldum Bay Jean-Pierre. Hemen yakalayıp getirebilirim efendim.
Hayır, hayır, hayır.
Çalınan görüntüler.
Bu kez modern teknikler uygulayacağız. Bunun için de öncelikle çok iyi bir gözlem yapmamız gerekiyor.
Ubi, ubi,
İyi geceler çocuklar.
Herkese iyi geceler.
İyi geceler baba.
İyi geceler baba.
Tatlı rüyalar bir tanem.
Bu kez büyük küçük demeden yakaladığımı satmaya götüreceğim. Hayvanat bahçeleri uzun zamandır Beklive'ın getireceği ilginç hayvanları bekliyor. Hı? Uba mı? Hayatımda ilk kez Uba diye bağıran papağanlar görüyorum. Uba uba! Kesin sesinizi artık çığırtkan papağanlar. Tamam tamam anladım. Arkadaşınız Marsupilami'nin gelmesini istiyorsunuz. Merak etmeyin, çok yakında gelecek.
Uba! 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 Ubi ubi! Uba! Uba uba! Uba uba! Uba! Uba!
Ön Marsu, şu an seninle uğraşamam. Önemli bir işim var.
Wow! Ta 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 ta. Wow! Uzay platformum elektromanyetik güç sayesinde tüm gemilerin inişine...
Uba!
Ha?
Uba!
Aa. Aa evet doğru. Bana biyonik bir saldırı düzenlemeye çalışıyorlar. Ama benim bombam da hazır. Onlara proton başlıklı bir füze fırlatacağım. Ma! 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 Pa pa pa!
Şşş, şimdi sırası değil Marsu. Zoe hala uyuyor. Bense gece gözümü bile kırpmadım. Sabaha karşı daldığımda da rüyamda uba diye bağıran papağanlar gördüm. Ah. Hey! Bir dakika. Nereye gidiyoruz? Dursana. Hı? Evet, yanılmıyorsam bu hayvan düşmanı Bay Becklive'ın aracı. O... Hı? Uçaktaki de o. Yine ne işler karıştırıyor acaba?
Olamaz. Çekilin önümden kelebekler. Buna inanamıyorum. Motorumu yakacaklar. <laughs>
Aa, o.
Aracı gösterdiğin iyi oldu. Fakat babam sebepsiz yere Zoe'yi yalnız bırakıp evden çıktığımı öğrenirse çok kızar.
Uzay gemisi saldırıya geçmeden yere çakıldı. Bu harika. Aa! Aa, Marsu! Marsu, Bobo, astronomi son derece ciddi bir bilim dalıdır ve çok çok önemli konuları inceler. Yani bu işin şakaya gelir yanı yok. Anladınız mı? Hayır Marsu, lütfen teleskopuma dokunma.
Marsu'nun ne dediğini anlamıyorum. Sabahtan beri bize bir şey anlatmaya çalışıyor. Beni ormana götürdü, şu adamın aracıyla uçağını gösterdi ama nedenini bilmiyorum.
Evet, ne demek istediğini çok iyi anlıyorum. Benim de büyük alfa uzay platformumu devirdi ve teleskopumun mercek ayarlarını alt üst etti. Ki bu çok sinir bozucu çünkü her şeyi bir Venüs uzay gemisi kazasını takip edecek şekilde ayarlamıştım ben.
Ne kazası?
Gökyüzünden bir şeyin düştüğünü gördüm. Venüs uzay gemisi güney ve kuzey, yani güney sektöründe hızla ilerlerken aniden Tusta Papik tepesindeki büyük muz ağacının dibine çakılıverdi.
Aa, şu uzaylıların yaptığına bakar mısın?
Gemi çakıldığında muzlar etrafa saçıldı ve bir parçası gelip gözüme çarptı.
Ha? Ah, hayır, buna dokunamazsınız. Bu benim delilim.
Dur bir dakika. Bu işin sabah gördüğümüz uçakla bir ilgisi olabilir mi?
Baba!
Hı?
Baba, buna inanamayacaksın. Az önce astronomik teleskopumla çok önemli bir keşif yaptım. Venüslüler ani bir saldırıya hazırlanıyor. Gözlem gemileri muz ağacını yok etti. Gelecek uzay ağaçları için önlem almalıyız. Biraz sonra Iris'le uzay gemisinin düştüğü yere bakmaya gideceğiz baba. Hey!
Evet, güzel, anlıyorum.
Merak etme, geç kalmayız. Bakıp hemen döneriz baba.
Ama yine de çok dikkatli olun. Kendinizi savunabilmek için yanınıza bir şeyler alın. Bu uzaylıların ne yapacağı hiç belli olmaz.
Bana bir şey yapamazlar baba.
Sen yine de beni dinle.
Peki şef.
Endişelenme baba. Gideceğimiz yer çok uzakta değil. Ayrıca Marsu da bizimle gelecek. Bak bir papağan tüyü.
Ha?
Senin uzaylılar papağanları çalmaya gelmiş olmasın Isidor?
Isidor'dan kontrol kulesine uzaylı birliğini arıyoruz. Ama hedef hala çok uzakta görünüyor.
Dürbünü ters çevirip küçük merceklerden bakmayı dene. O zaman daha yakın olduğunu görürsün.
Aa. Teşekkür ederim başçavuş Iris. Bu kadar dikkatli olman çok hoşuma gitti.
Sanırım Marsu ilginç bir şey buldu Isidor. Hadi onu takip edelim.
Ah bak Iris, Mars'u Venüslülerin gönderdiği galaksiler arası uzay keşif gemisini buldu. Görünüşü şeye benziyor. Aa! Ah!
O kahverengi araçla uçağın sahibi aynı kişi.
Hemen gidip babama haber verelim.
Oh.
Aa,
Görüyorsun değil mi? Bu uçak kaçak bir avcının.
öyle mi diyorsun? Evet, en azından bir uçan daire olmadığı kesin. Ha?
Gidip bakalım.
Aa.
Bir çanta.
Ha, ne var orada?
Dijital fotoğraf makinesi. Ama ekranı kırılmış.
Bence bütün delilleri yerine koyup bir daha asla dokunmayalım. Antarktika'da büyük dehşet filminde olduğu gibi eşyaların üstünde parmak izimizi bulurlarsa bizi tutuklayabilirler.
Evet ama bu fotoğraf makinesini evdeki bilgisayara bağlarsak en azından uçak sahibinin kimliği konusunda doğru bir fikir edinebiliriz.
Aa.
Aa, küçük bir örümcek maymunu bu.
Zavallı kaza sırasında yaralanmış olmalı. Hemen babama götürelim bence.
Aa, aferin çocuklar. Bu minik örümcek maymununu kurtarmakla harika bir iş yaptınız. Yoksa kötü olabilirdi. Çok kötü.
Ama henüz sütten kesilmiş küçük bir hayvan alıp buraya getirmekle çok büyük bir riske girdiğimizi de hatırlatmak isterim.
Aa, ne kadar da sevimli bir yavru bu böyle.
Evet ama ya kaçak avcılar sizi görseydi ya başınıza kötü bir şey...
Aa, ama biz...
Aa, az önce bir çantadan söz ettin. Neden onun içine bakmıyoruz? Belki orada işe yarayan bir şey buluruz.
Aa.
Tamam, her şey hazır dünyalılar.
Pekala çocuklar, siz gidin. Ben size yetişirim ama önce şu minik hastamızla ilgilenmem gerek.
Güzel, bakalım o eski püskü kırık camlı makinenin içinde ne tür sırlar saklıymış.
Belki dünya dışı varlıkların ve gizli uzay ajanlarının şifreli dosyaları vardır.
Evet tabii, mutlaka vardır. Ay yeter Marsu, derhal kes şunu lütfen. Aa, bırak diyorum. Aa, Marsu bak son kez söylüyorum.
Aa, Sara, bunu mutlaka görmen gerekiyor.
Bırak şunu. Sakın. Sakın bir şey dokunmayın, hemen geliyorum.
Bu çok tuhaf. Adamlar bizim Marsluların fotoğraflarını ve filmini çekmiş.
Ne?
Bakın, bu Marsu ve ailesi.
Çok şirinler.
Korkunç bir şey bu. Filmi çeken kişinin kaçak avcı olduğunu unutma. Demek ki Marsuların peşinde. Bay Backlight.
Bye Life.
İnanamıyorum. Günlerdir uğraşıp topladığım bütün hayvanlar gitti. Her şey mahvoldu. O garip kelebekler yüzünden 30 yıllık yepyeni pırıl pırıl uçağım ne yazık ki kullanılamaz hale geldi. Onları bir elime geçirirsem... Ha? Ne? Hmm. Hmm?
Kelebek!
Ama o benim çizmemdi. Bu.
Doğrusu çocuklar, bu görüntülerin o kadar endişe verici olduğunu sanmıyorum.
Ama baksana baba, filmin sonunda görünen adam Mars avcısı Bay Backlife.
<laughs>
Öyle değil mi?
Evet doğru ama insanlar değişir. Becklife bir zamanlar marsuların peşindeydi. Ama gördüğüm kadarıyla bu kez silahla dolaşmak yerine eline kamera almış onların filmlerini çekiyor.
Ha. Ne yani, Backlife bizim Marslular hakkında belgesel mi çekiyor? Marsluların tehlikede olmadığına kesinlikle emin misin baba?
Hayır, aslında buna cevap verebilmek için ormanda bir araştırma yapmam gerekiyor. Uçak düşmeden önce Backlife paraşütle atlamış olmalı.
Aa, paraşütle mi?
O çantanın yakınlarında bir yere düşmüş olması gerekiyor. Aldığım komisyonlar, haritalarım, resimlerim, her şeyim onun içindeydi. Nerede bu? Oh!
Iris van der Stad, işte şimdi yandın.
<laughs>
Ah! Ah!
Evet, işte bu. Rastlantı sonucu harika bir marsupilami tuzağı icat etmiş olduk.
Mesaj.
Ne mesajı?
Mesaj.
Ne?
Kimden?
Kimden?
Bu fotoğrafları anneme kim gönderdi?
Amma ağırmış bu çanta. Şu çantayı babamın ağırlıkları arasına saklasam daha iyi olurdu.
Onu hamamın altına koyabilirsin.
Ah, emredersiniz kaptan.
Beyefendi bu kez modern teknikler kullanmaktan yanaymış. Peh peh. Bizim eski yöntemlerden daha iyisi olamaz Bay Jean-Pierre Pierre. Bu minik marsupilamiler gerçekten çok sevimli. Onları yakalamak kolay olacak. Evet, hanımlara ve çocuklara öncelik. <laughs> Dikkatle bakın bayanlar ve baylar. Birazdan ünlü Becklife'ın neler yapabildiğini göreceksiniz. Evet, çeki yazmaya başlasanız iyi olur sevgili Bay Jean-Pierre Pierre. Hadi bakalım, eğlence zamanı sarı tüylü arkadaşlarım. Oh, oh ıska!
Nedir bu gürültü?
Ha? Bay Beckliffe.
Ay!
Burada ne yaptığınızı söyler misiniz?
Ne oluyor çocuklar? Nedir bu şamata?
Baba, baba Bay Beckliffe geri döndü.
Gizli işler çeviriyor.
Hayır, ben sadece uçağımdan çalınan eşyalarımı almaya geldim.
Ha? Dijital kamera mı, dürbün mü? Yoksa içi doldurulmuş küçük peluş oyuncak mı? Ha? Söyle bakalım. Lütfen iyi düşünün çünkü bu tuzak bir soru. Aha, Marsu gelip bizimle oyun oynamak ister misin ha?
Aa! Çok ayıp Marsu. Kötü bir uçak kazasından kıl payı kurtulmuş birine bu şekilde davranılmaz. Bay Beckliffe artık kaçak avcılık gibi yasa dışı işler yapmıyor. Hayvanlarla ilgili belgesel filmler hazırlıyor. Hadi hadi uzatmayın. El sıkışıp anlaşın lütfen. Gördünüz mü çocuklar? Eski düşman Marsu ve Bay Beckliffe arkadaş oldular. Artık çok iyi anlaşıyorlar. Bir dakika. Aa!
Marsu!
Marsu!
Ay.
Aa!
Oh.
Aa!
Marsu hadi ama yeter artık. Iris, Marsu'yu sakinleştirir misin?
Yazık, bunları da filme çekmesini isterdim.
Onun adına sizden özür diliyorum. Lütfen kusura bakmayın. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Asıl suç bende, onlara daha dikkatli yaklaşmam gerekirdi. Bu harika hayvanlar son derece coşkulu ve yaşama enerjisiyle dolu sıra dışı yaratıklar. Bu yüzden onları gözlemlemek bütün insanlara çok büyük zevk veriyor.
Evet, haklısınız Bay Backlife. Sahi bu arada neden belgesel filmi çekerken bizden izin istemediniz?
Evet, Marsu da ben de çekilmek istemiyoruz.
Cevaplanması gereken çok soru var. Eminim Bay Backlife bize her şeyi bütün açıklığıyla anlatacaktır. Bu arada çocuklar, uçakta bulduğunuz eşyaları Bay Backlive'a geri verelim. Biraz dinlensin, herhalde çok yorulmuştur. Ona konukseverliğimizi gösterelim, değil mi?
Ha? Aa!
Güzel uçuş.
Oh, harika. Kısmetli diye buna derim işte. Adam bedava uzay yolculuğu yapıyor.
Bir yeni mesajınız var.
Ah, Bernard'la çocuklar pekala. Evet, hala yükleniyor. Demek ki görüntü...
Ay! Ay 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 ay!
Isidor!
Ay!
Buraya gel! Ay! Ay, git buradan, git, git! Ay!
Korkmanıza gerek yok çocuklar.
Ne?
O mini minnacık tatlı bir kedicik.
Juliet, bana hemen Palombiya'ya bilet al. Evet doğru. Ne zaman mı? İlk uçakla gideceğim hemen.
Sanırım Marsu biraz olsun sakinleşti. En sonunda.
Evet, anladığım kadarıyla film yıldızı olmaya pek meraklı değil.
Evet, galiba öyle Sara. Hayvanlar genellikle kamerayı teleskoplu tüfek sanıp tepki gösterir.
Aa, annem arıyor. Aa, evet, herkesin sağlığı yerinde. Neden soruyorsun bunları? Aa, öyle mi?
Aa!
Bilin bakalım ne olmuş. Annem filmi seyretmiş ve çok beğenmiş.
Aa!
Babamın goril kostümünü, Isidor'un kaplumbağa kıyafetiyle yaptıklarını, kısaca her şeyi.
Peki ya sonra?
Sonrası annem buraya geliyor.
Aa!